أنا أحمد رفقي، أصبت مؤخرا في عنقي أثناء عملي في مهمتي الميدانية، وإصابتي إصابة جدية، كما أنني لست قادرا على الكلام.
شوف يا ملازم أحمد، شغلتنا يعني هي بس أرشف، رح تتعود مع الوقت.
What is the shortest route to Turkey?
Flaşbellek benim onuncu filmim. Toplumlar arası çatışmalar, etnik gerilim, savaş üzerine film yapmıştım. Gölgeler, Suretler, Çamur bunların arasındaydı. Çok farklı bir platformda devam eden bir başka savaşa eğilecektim. Bu kadar karmaşık toplumsal alt üst oluşlar insan adını verdiğimiz şeyin kendisiyle ilgili hikaye anlatmak için iyi bir altyapı sağlayabiliyor drama açısından. Dolayısıyla o insanı zor durumda yakalamak bağlamında yanı başımızda kaç senedir devam eden konuya, Suriye meselesine eğilmek istedim. Flaşbellek filmi bir sürü kaynaktan esinlenerek yazıldı. Sadece bir hikaye değil, bir, bir sürü hikaye var. Bunları dinledim, dolaştım, okudum, izlemeye gayret ettim. Harmanlayarak bir araya getirdik. Ve uzun sayılabilecek bir dönemde yazıldı. Bir sürü versiyon yazıldı senaryonun e, nihai haline gelmesi için. Benim için zor bir projeydi çünkü Arapça çekiyordum. İlk kez Türkçe dışında ve Rumca dışında bir dilde çekim yapacaktım. Bir boşluk da vardı ortalıkta. Boşluk şundan kaynaklanıyordu. Bugüne dek Suriye ile ilgili yapılan filmlerde, gerek Türkiye gerek Avrupa içerisindeki filmlerde çoğunlukla ülkesinden kaçmak zorunda kalmış Suriyeli göçmenin dramı ele alınıyordu. Kuşkusuz bunlar önemli ama bunların yanı sıra ülkede, Suriye'de ne olduğunu ele alan film yapmak da gerekliydi. Ben bunu e, önemsedim ve Flaşbellek böyle bir çıkış noktasından oluşturuldu. Ne yaparsam yapayım bu savaşın içerisinde yer almış olan çeşitli taraflara mesafeli davranmaya, e, hikayemi anlatırken herkese ve yaşananlara mesafeli biçimde yaklaşmaya gayret edecektim. Slogan atmayacaktım. Ucuz bir takım numaralara girmeyecektim. Öte yandan objektiflik diye bir şey olmadığını da biliyorum. Ama objektiflik diye bir şey yok diye uç derecede subjektifliklere savrulmak da istemiyordum. Dengeli bir iş yapmak istiyordum. Bu da işin nezaketi çok hassas bir konu olması nedeniyle böyleydi. Bunlara gayret ettim. Filmi yazarken, oluştururken, yapım tasarımını hazırlamaya çalışırken. Zorlaştıran şeylerden bir tanesi de bizim Suriye'ye giremeyecek oluşumuz gerçeğiydi. Suriye'de film yapmak Hiç akıllıca bir şey değil. Bunu başka bir yerde çekmeliydik. Türkiye içerisindeki çeşitli yerlerde çekildi. Konya ve Gaziantep'te çekildi. Olayı bir savaş filmi setine çevirebilmek için epey uğraşıldı. Sanat yönetmenlerine e, teşekkür etmek isterim. Çekim sonrası özel efekt ekibine teşekkür etmek isterim. Sada Saçlı, e, Sıla Karaca ve Volkan Duran Genius Park ekibine. Görüntü yönetmeni Andreas Sinanos, kurgucu Aylin Zoe Tinel çok önemli bir iş yaptılar. Sevindirici şeylerden bir tanesi çok önemli iki Arap oyuncuyla çalıştık. Salih Bakri ve Ali Süleyman. Bunlar e, Filistinli e, ve Arap dünyasında çok iyi bilinen oyuncular. Uluslararası Arap dünyasının dışına da taşan bir ünleri var. Salih Bakri başroldeki Ahmet rolünde oynayan oyuncu da uluslararası tanınırlığı olan ve ileride de adını çok duyacağımız bir insandı. Ali Süleyman keza öyle. Hüsam Çadat da öyle. E, doktor rolünü oynayan oyuncu. O da Almanya'da e, önemli Amerikan filmleri dahil bir sürü şeyde yan oyuncu olarak rol almış bir oyuncu. Büyük bütçeler olmamasına rağmen bunun yapım başarısı olduğunu söylemem gerekiyor. Ekip gayet iyiydi, uyumluydu. Filmde taksici rolünü oynayan Ömer Favaz ve onun iki küçük kardeşi Hedi ve Bisan filmde gözüktüler. Hedi e, küçük İsmail rolünde oynuyor. E, IŞİD'in eline tutsak düşen küçük çocuk. O çocukta karar kılmak çok doğru bir seçimdi. Kız kardeşi Bisan da e, defalarca çekmeme rağmen o vurulma sahnesini hiç gocunmadan kendini defalarca o küçük yaşına rağmen yerlere attı, kalktı. Çok e, o üç kardeşle Suriye'den göç etmiş ve Antep'te yaşayan üç kardeş. Onlarla e, tanışmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Ortak ruh oluştu sette ve o ortak ruh hep devam etti. Güldük, eğlendik. İnfaz sahnesindeki gün batımında her gün yaklaşık yedi gün, sekiz gün yaklaşık sadece on dakika çekerek o sahneyi tamamladık. Her gün makyaj yapmak zorunda kalan bir oyuncumuz vardı, Salih Bakri. Ee, yara izi yapmak zorundaydı. O yara izi bir süre sonra adamın gerçekten tahriş etti cildini ve yaraya dönüştü. Arabayı doğru dürüst kullanamayan bir kızımız vardı. Başrol oyuncusu Sara El Debuş. Patlamaların olduğu sahnede bizim daha önce yerleştirdiğimiz patlamaların olduğu yerlerin yanından onları sıyırarak geçmesi ama son dakikada direksiyonu kırması gerekiyordu. Çünkü o son dakikada kıvırırken, oraya yaklaşırken patlamalar oluyordu ve onlar kıl payı kurtuluyorlardı. Bunun hazırlanması çok uzun zaman alıyor. Ama elimizde araba kullanmayı bilmeyen bir oyuncu vardı. Orada yüreğim ağzıma geldi. Acaba ne olacak? İki tane başrol oyuncusu arabada ve arabayı kullanan hanım oyuncu Sara El Debuş çok da iyi araba kullanamıyor. Acaba patlama sahneleriyle bunu nasıl bir araya getireceğiz? Allah'tan ucuz atlattık. Yerde ceset olarak kullandığımız figürasyon. Antep'ten e, bulduğumuz figürasyon. Defalarca ikaz ettiğimiz halde yerde kıpırdamayın diye. Ayağını hareket ettirenler, başını hareket ettirenler, kaşınanlar, geğirenler, sanki iki yüz metre koşusu koşmuş gibi nefes alıp verenler. Çekim sonrası işlemlerinde mümkün olduğu kadar yumuşatmak için epey uğraştığımızı söylemem gerekiyor. Bu anlamda da özel efekt yaptığımız yerin, Genius Park'ın çok büyük katkıları oldu. Başka bir sürü şeyin yanı sıra. Konya'yı coğrafi özellikleri nedeniyle seçmiştim. Bir kere bir çöl coğrafyasını andıran yerleri de var, ormanı da var, her şeyi var Konya'nın. Dolayısıyla Konya Ereğli'de e, özellikle göç ettikleri yolculuk kısımlarını çektik. Bir kente benzeyen yeri ise Antep'te gerçekleştirdik. Antep lojistik olarak da bize yardım etti. Savaştan kaçmış, bir savaşın yükünü ve ağırlığını çekmiş oyuncularla ilişki kurmak, onları dinlemek, onların hikayelerini anlamaya çalışmak. Mesela Yezidi kız Şeza rolünü oynayan Hanin Abaji bir arabada giderken saldırıya uğramış ve yanında akrabaları olduğu halde akrabaları vefat etmiş aynı arabada bulunan ama kendisi kurtulmuş. Hemşirelik yapan bir insandı. Şeza rolünü oynayan Hanin, intihar eden Yezidi kız filmde karakteri icabı. Ee, onun direnci, hayata karşı tutunma çabası, filme aktardığı enerji hala da aklımdadır. Küçük İsmail'i oynayan Hadi'nin e, yirmi gün boyunca Konya Ereğli'de arazide kalan, tek başına kalan çocukcağızın kendini oyalamak için setteki öteberiyi bularak, yan yana getirerek kendi kendine oyun oynaması. Bir taraftan çok dramatik sahneler çekiyoruz Hadi ile. Öteki taraftan kafamı çeviriyorum planı bitince Hadi tabureleri koymuş, taburelerin üzerinden atlıyor. <laughs> Dolayısıyla e, o bana çok şeker geldi. Birdenbire çok ağır şeyler çekerken çocukcağız gene tam bir oyun çocuğu havasıyla iki adım öteye geriye kameranın dışına gidiyordu. Oyununu oynamaya devam ediyordu. Ruhsal olarak da, düşünsel olarak da insanı zorlayan bir işti. Ama tekrar söyleyeyim, bu filmi yapmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü e, meselenin nasıl cereyan ettiğine dair bir örnek ortaya çıktı. Buna bir ayna tuttuk. Bu tip bir filmin tekrar başkaları tarafından yapılma ihtimali e, var mıdır yok mudur? Umarım vardır. Ama biz bunu yaptığımız için son derece mutlu olduğunu söylemem gerekiyor. En azından bir borcu yerine getirdik. Ben de e, bu coğrafyaya karşı yapmam gereken görevlerimden birini daha ifa ettiğimi düşünüyorum. E, Türkiye ve Türkiye'nin etrafındaki coğrafyaya dair bu sorunlara ilişkin bir sürü film yaptım. Yapmaya devam ediyorum. Bunlar tarihsel, politik, sosyal, farklı e, tarzlara sahip filmler oluyor. Bu benim filmografime farklı bir e, Renk olarak girdim. Bundan dolayı mutluyum. Yelpazenin genişlemesi beni mutlu ediyor bu manada.
ذاتها ما فيكم توثقوا في حدا، هي هي المشكلة.
اتركها.